Selam Deniz. sekiz hakkım var. Kendall Jenner'ın N B A'deki altı koleksiyon oyuncusu kim?
Evet, güzel. Şimdi tabii ki başlıyorum. En babadan başlıyorum. Devin Booker.
Doğru.
Ben Simmons.
Doğru.
Ben Simmons en babanın yakınına yaklaşamaz hadi neyse. Kyle Kuzma.
Doğru.
Blake Griffin.
dörtte dörtle başladık.
Tamam, mü- müthiş gidiyor. Sonrası işte problem. Blake Griffin. Kyle Kuzma.
Ee, bir tanesini ip...
Aa, buldum. Bir dakika. Jordan Clarkson.
Çok doğru, evet. İpucum da Jordan Clarkson'dan gelecekti. Gerek bile kalmadı. Altıncı isim biraz hayal kırıklığı benim için. Hiç yakıştıramadım yanına. Ee, ipucu vereyim istersen. Lakers'ta izledik bu sene. Matah bir performans gösteremedi playoff'larda.
Ee, e, e, D'Lo.
Aynen öyle.
Onunla da mı?
Maalesef onunla da. Ama tebrik ederim, haklarını bitirmeden altıda altı yapmayı başardın.
Gerçekten bu kadar fazla kişiyi nasıl sığdırmış o gencecik hayatına?